Evet çocuklar, Nasrettin Hoca'yı duymayanınız yoktur. Tarihimizde çok önemli bir yeri olan Nasrettin Hoca, nüktedan cevapları ile halkımızın gönlünde yer etmiştir. Komik fıkraları insana ibretli şeyler öğretmektedir. Kendisinin çok büyük bir Evliyaullah'tan olduğu bilinmektedir. Şimdi gelin Ahmet Tolunalp'in Rüzgargülü dergisinde çizmiş olduğu Üstünlük isimli karikatür şeklindeki Nasrettin Hoca hikayesini birlikte okuyalım. Hocam selamün aleyküm, vaktin var mı? Bir soru soracağım. Ve aleyküm selam. Vaktim var. Sor bakalım ama soru zor olmasın. Hocam biliyorsun der, derimiz kara, ceddimiz fukara. Kara topraktan geldik, kara toprağa gideceğiz. Ama sorum şu ki Allah niye bazı insanları kara, bazı insanları beyaz yaratmış? Hikmetinden sual olunmaz. Güzel bir soru sordun. Madem öyle, ben de sana bir soru sorayım. Söyle bakalım, yağmur ne renktir? Yağmur renksizdir hocam. Bulunduğu yerin rengini alır. Evladım, düşünsene, sen de olsaydın yağmur gibi renksiz kaybolup giderdin. Rabbimiz kimini beyaz yaratmış, kimini kara. Üstünlük takvadadır. Şükret Allah'a. Evet çocuklar, Nasrettin Hoca merhum hikayesinde bize çok önemli bir mesaj veriyor. Kişinin, insanın rengi ya da milleti bunlar önemli değil. Allah indinde değerli olan takvadır. Peki takva nedir? Takva deyince ne anlamalıyız? Takva ise Allah'a bağlılıktır. Kişinin Allah'a olan kalbindeki samimiyete takva denir. Evet, sizinle bu şekilde bir çizgi hikayenin de sonuna geldik. Bu tür hikayelerimizin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın çocuklar.